Yapacağınız hangi iş olursa olsun tedbirli davranmayı kendinize şiar edinin. Acele işe inisiyatif koyup müdahale edebilme şansınızın çok az olduğunu unutmayın. Tabii ki ikram ederken, ibadet ederken, tövbe ederken ve bütün hayırlı işlerde acele etmeniz gerektiğini aklınızdan çıkarmayın. Adaletli olmak ve öyle davranmak ana gayeniz olsun. Adaletin olmadığı bir yerde nelerin olabileceğinin bir listesini yapın. Adaleti güzel ahlakınızın en güzel süsü bilip ona en öncelikli önemi verin. Bir kişiyi övmede ve yermede haddi aşmayın. Sebepsiz yere konuşmayın ve gülmeyin. Bunları toplumun ahmak ve aptal insanların yaptıklarını hatırınızda tutun. Konuşmanız gereken yerde susup, susmanız gereken yerde konuşarak dengesiz davranmayın. Bildiğinizi söylemekten sizi alıkoymaya, bilmezken de konuşmaya zorlamaya kimsenin gücü yetmesin. İnsana verilmiş en büyük servetin akıl olduğunu bilin. Aklı olmayanın neleri kaybettiğini bir düşünün. Aklı amacına uygun bir şekilde kullanıp en doğruyu, en güzeli, en iyi yapabilme eyleminde hep onu olumlu telkinlerle cilalayın. İnsanların ayıplarından ve kusurlarından dolayı onlarla dalga geçmeyin. Alçak gönüllü olarak şerefinizi yükseltin. Yalan söylemek gibi bir gaflete düşmeyin. İnsanlığı çepeçevre kuşatmış olan zina ve türevi hayasızlığın önünde en ciddi engel siz olun. Elinizin altındakileri bu hastalığın salgınından korumaya çalışın. Allah'ı ve onun yarattıklarını sevin. Sevmediklerinize karşı koymuş olduğunuz ölçü onun kıstaslarına uygun olsun. Unutmayın ki yalnızca Allah için sevmek ve o sevmiyor diye ondan uzaklaşmak insanlık derecelerinin en büyüğüdür. O yüzden aranızdaki sevgi bağlarını güçlendirin. Sevmenin iman demek olduğunu, imkan demek olduğunu, insan demek olduğunu unutmayın. Allah'tan bizi sevmeyecek diye korkun. Bu anlamda korkmanın ve dökülen gözyaşlarının kişiyi melekleştirdiğini ilk siz hissedin. Korkulmaması gereken kişilerden ve olaylardan korkanların direnme güçlerinin çok zayıf olduğunu gözlemleyin. Özgür olmanın ve öyle kalmanın kullukta gizli olduğunu yaparak ve yaşayarak herkese gösterin. Anaya, babaya ve akrabalara iyi davranın. Onlar ihtiyarlayınca kendilerine en iyi şekilde hürmette bulunun. Yarın sizin de ihtiyarlayıp aynı duruma düşeceğinizi sakın aklınızdan çıkarmayın. Onlar hangi dinden, düşünceden, fikirden ve görüşten olursa olsun siz iyilik maşanızı elinizden bırakmayın. Kendinize yakışan arkadaşlar edinin ve kötü arkadaşlardan uzak durun. Arkadaşların iyi günde gönül şenliği, kötü günde acıların hafifleticisi olduklarını unutmayın. Dostlarınızı hatalarıyla kabullenin. Değiştiremeyeceğiniz huyları varsa da sabredin ve dua edin. Hataları ve kusurları örtün. Size karşı yapılmış olan hataları affedebilme kahramanlığında bulunun. Darılmak, gücenmek gibi bir huyları yüreğinizde barındırmayın. Yapmış olduğunuz kötü davranışlar varsa onlardan dolayı özür dileyebilme cesaretinde bulunun. Nezaket ve görgü kurallarına kayıtsız ve şartsız uyun. Bunu yapanların asil, güçlü ve büyük insanlar olduğunu aklınızdan çıkarmayın. Ayrılık ve aykırılık tohumları ekmeye çalışanlara birlik ve beraberliğin en güzel örneklerini sunun. Gıybet, laf getirip götürme, dedikodu, münafıklık şubesine kayıtlı olanların getirdikleri bir haber varsa onu mutlaka iki kere araştırın, inceleyin. Zor ve sıkıntılı zamanlarda birlik ve beraberliği sürdürebilmek adına size düşen bir fedakarlık varsa onu en öncelikli olarak siz yapın. Birbirlerinizle yardımlaşarak aranızdaki sevgi bağlarını güçlendirin. İşlerinizde birbirinizle istişare edin. Merhamet ederek merhamet umun. Borçlarınız varsa mutlaka onlara sadık olun. Cimri olmayın ve israf alışkanlığından vazgeçin. Elinizdekini paylaşabilme duygusunu ön plana çıkartarak kazancınızı katlamanın keyfini yaşayın. Sizi bu duygularınızdan dolayı istismar etmeye çalışanlar olacaktır ama siz onlara tavsiyelerde bulunun. Ama onlar devam ederse sakın aynı delikten ikinci kere ısırılmayın. Kendinizi büyük görerek aslında küçülmeyin. Kibir hastalığının insanları nasıl uçuruma sürüklediğini tarihi örnekleri inceleyerek anlayın, hissedin ve bu hastalıktan çok ama çok uzak durun. Nemrutların, Firavunların, Hamanların ve Karunların çağdaş benzerleri olmayın. Öyle bir çalışınız ki hem bu dünyada hem de öteki dünyada kurtuluş dilekçeniz olsun. Çalışmanın ibadete eşdeğer olduğunu aklınızdan çıkarmayın. Rızık endişesiyle umulmaz hastalıklara düçar olmayın. Çok konuşmak, çok yemek ve çok uyumakla dilinizi, midenizi ve bilincinizi öldürmeyin. Geçinmek için de tutumlu olmaya özen gösterin. Doğruluk, dürüstlük, eminlik, fazilet ve namus sizin isminizin yanında duran en güzel süsler olsun. Sizin hakkınızda ön yargılı olanlar, sizin hakkınızda yeri geldiği zaman ileri geri konuşanlar, haset, kibir, öfke, kıskançlık girdabında bulunanlar bile size bu hakkı teslim etmekten geri durmasınlar. Çocuklarına örnek insan profili çizerken ilk sizi tarif etsinler ve onlara sizin isimlerinizi versinler ve ilelebet yaşatsınlar. Öyle dua edin ki ihlasınızın karşılığını alın. Yalancı dünyaya meyledip Ekonomik kargaşa içerisinde birbirinizle didişmeyin. İnsanlara suizan beslemeyin. Fitne fesatlarla dolu yaşantıları, kavramları ve uygulamaları kökten reddedin. Sabır ağacının en orijinal meyvelerini siz verin. Şükrederek nimetlerinizin güzelliğini arttırın. Çağdaşlığı yakalamak, bilim ve teknoloji adına ilerlemek için yapılacak bir şey varsa ilk siz başlayın. Bu gücü mukaddes kitabınızdaki hikmetlerde arayın. İnsanlığın sömürülmesi adına ortaya konulan emperyalizmin karşısında en ciddi, en kararlı güç siz olun. Günahlara, yasaklara, haramlara, faydasız şeylere karşı sizi kamçılayan dürtülerden bunların tam da zıttını yaparak uzak durun. Gönlünüzü, beyninizi ve azalarınızı hayır yolunun vazgeçilmez erleri tayin edin. Ödülünü ise sadece Allah'tan bekleyin. Ölümü çokça anıp kalbinizin pas tutmasını engelleyin. Ömrünüzden dolayı çekilecek olacağınız hesap gününe hazırlanın. Cennete hem maddi hem de manevi anlamda temiz olanların gireceğini unutmayın. Temiz olamamanın da asla bir mazereti olmadığını benimseyin. Kendinizi toplumda ifade ederken asla bir aşağılık kompleksine kapılmayın. Yaşantınız için sizi alaya almaya, sizi tehlike olarak görmeye çalışanlara selam deyin, oradan uzaklaşın. Bu durum sizde bir korkuya sebebiyet vermesin. Unutmayın ki Allah'tan başka hiç kimse sizin hakkınızdakini değiştirebilme güç ve kuvvetine sahip değildir. Evet kıymetli dostlar, en son olarak da şu cümleyle bitirmek istiyorum. Yapmış olduğunuz hatalardan, günahlardan, yanlışlardan dolayı bin kere tövbe etmiş olsanız bile asla tövbe etmekten vazgeçmeyin.